Merhaba gençler, üç dört beş T Y T Matematik Soru Bankası çözümüne devam ediyoruz. Evet, gerçel sayılardayız. ÖSYM tadında test üç. Yani sayfa e, kaç? on yedi on sekiz mi? on sekiz on dokuz olması lazım galiba. Oradaki soruları çözüyoruz. Bakalım ne diyor? İfade hangilerinin sonucunun bulunabilmesi için x değerinin bilinmesi gereklidir. Şimdi şuraya bakalım. Birinci öncüye bakacak olsam şuraya yazıyorum birinci önce. Yazdım birinci önce. Şimdi şu dağıtırsam burası dikkat et. Ne çıkacak? Artı sekiz eksi x, yani burası x artı on iki eksi şurası yirmi sekiz eksi x olacak. Tamam. Şu eksiyi dağıtırsam burası ne olacak? X artı on iki artı yirmi sekiz artı yirmi sekiz değil, eksi yirmi sekiz olacak. Hemen şunu eksi yirmi sekiz yapalım. Eksi yirmi sekiz artı x olacak. Şimdi burası dikkat, x olmadan değeri bulabilir misin? Bulamazsın. Dolayısıyla burada x'in bilinmesi lazım. Tamam, birinci önce olacak. İkinci önceye bakacaksan sadece x'e bakmak yeterli bak. Burada iki x mi var? Şimdi buna bakalım. Burası ne çıkıyor? Hocam eksi iki x çıkıyor. E şundan dolayı ne çıkacak? E direkt yine eksi iki x çıkacak. Yani burası bilinmeyen olarak iki x eksi iki x olacak. Sayılara bakmaya gerek yok. Burada sayılar da çıkacak. E x piyasadan kaybolur değil mi? X piyasadan kaybolduğuna göre x'i bilmene gerek var mı? Burada x'i bilmene gerek yok. X olmadan da sonucu bulabilirsin. Sonuçta x yok oluyor. Şimdi buraya bakalım. Önce eksi ile eksi çarparsam artı x olur. Bunu üçe çarparsam üç x olur. Burada üç x geldi. Şimdi buraya bakacak olsam burası iki x. E, bu iki x, bir x daha. Burası üç x oldu. Değil mi? Şu içerisi üç x oldu. Öndeki eksiyle çarparsam ne olur? Hocam eksi üç x olur. Yanında bir şeyler daha olacak. Sayılar olacak. Sayılara bakmıyorum. E zaten x'ler piyasadan kayboldu. Burada x'i bilmene gerek var mı? Burada da x'i bilmene gerek yok. O zaman cevabımız ne çıkacak? Yalnız bir. Yani A şıkkında x bilinmeden değeri bulamayız ama diğerlerinde x'i bilmesem de değeri bulabilirim. İkinci soru. Ne diyor? Aşağıda çarpma ve toplama işleminin modellenmesi gösterilmiştir. Şöyle olunca çarpma yapıyormuşuz. Yani şöyle gidince. Şöyle gidince çapraz şeklinde gidince de toplama yapıyormuşuz. Şimdi burası çapraz. Yani şuna uyuyor değil mi? Burası. Çaprazda ne yapıyormuşuz? Topluyormuşuz. dört eksi altı burası eksi iki olur. Burası şu şekilde gidiyor. Şuradaki gibi gidiyor. O zaman ne yapacağım? Çarpacağım. Çarparsam burası eksi üç x olur. Dikkat et, burası ne gibi gidiyor? Şurası gibi gidiyor. Gibi gidiyor. Toplayacağım. Eksi iki eksi üç x eşittir kırk olur. Eksi iki tutup karşıya atarsam eksi üç x dediğim ifade kırk iki çıkar. üçe bölersen x eksi üçe bölersen eksi on dört çıkar. Böyle bir cevap var mı? Hocam C şıkkında var. O zaman bu sorunun cevabı da C şıkkı çıkıyormuş. Tamam, bunu da yaptık. Geçiyorum öbürüne.
Şimdi A x sıfırdan farklı gerçel sayı olmak üzere aşağıdaki tabloda A, B, C sayıları göstermişler. Ne diyor? Aşağıdaki şeylerin hangisinin sonucun işareti bilinmesi x'in işareti bilinmesine bağlı değildir. Dikkat et. Bu, e, şurada eksi var ya. X ne olursa olsun karesinden dolayı pozitif çıkacaktır. Dolayısıyla A'nın işareti kesinlikle eksi, eksi çıkacaktır. Çünkü dikkat et burada şey. Şimdi burada B x küp diyor. Burada x'e göre değişken değiş, değişir. X artı iken artı çıkar. X eksi iken eksi çıkar. B'nin işaretini kesin bulamazsın. Şimdi C'ye bakacak olsam burada kare mi var? İçerisi ne olursa olsun kareden dolayı C'nin işareti kesinlikle ne çıkacak? Artı çıkacak. D, D'de de tekrar x'e göre değişir mi? X'in eksi ya da artı olmasına göre değişir. Şimdi x'in işaretinin bilinmesine bağlı değildir. Ben A çarpı C'nin işaretinin ne olduğunu kesin bilirim. Çünkü A'yı da biliyorum, C'yi de biliyorum. Dolayısıyla X'e bağlı değildir bu. Evet. Cevabımız B şıkkı oluyor. Mesela A şıkkını bilmek için B'yi, X'i bilmem lazım. Diğerlerinde de aynı şekilde olacak. Hmm. Uzun uzun bir soru gibi duruyor. Bakalım. Ne diyor? Bir etiket koçanındaki her bir etiketin üzerinde gülen surat, kalp, siyah kalp, e, tik işareti ve kırmızı kalp emojilerinden bir tane şekildeki gösteren düzenekle çizilmiştir. Koçan şekildeki durumdayken açık ucundan önce A çarpı C tane etiket koparıldığında en uçta kalan etiket siyah oluyormuş. Bak, siyah olması için ya şuradan koparacağım. Kaç etiket? Bir etiket. Siyah olması için ya buradan koparacağım. Kaç etiket? bir, iki, üç, dört, beş. Siyah olması için ya da buradan koparacağım. Kaç etiket? bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz. Buradan ne anladım? Buradan şunu anladım. Koparacağım etiket sayısı tek sayıdır. Yani A çarpı C tektir. E, bu tekse buradan ne anlarsın? Hocam buradan A tektir. C de tektir. Tamam, bunu anladık. Güzel. Şuraları bir sileyim. Farz edelim ki şuradan kopardığımı düşünüyorum. Devam ediyorum. A çarpı C. Tane e, ne A çarpı C. Önce A çarpı C tane etiket kopardığında en uçta kalan etiket siyah. Tamam. Kalp emojisi. Sonra B çarpı C tane daha. Yani üzerine ekleyeceğiz. Etiket koparıldığında en uçta şey kalıyor. Bak. Farz edelim ki ben buradan bunu kopardım düşünsem. Buna gelmek için kaç tane koparmam lazım? bir, iki, üç. Yani tek oldu. Farz edelim ki ben bunu şuradan koparmış olsam. Yine ona gelmek için bir, iki, üç mü olması lazım? Yani benim o emojiye gelmek için yine ne olması lazım? Tek sayıda koparmam lazım. Buradan B çarpı C de mi tek çıkıyor? E, bu da tek çıktı. Daha diyor yani kopardığın üzerine ek, ek, kopararak gidiyorsun. Bu da ne demek? B de tek demektir.
Hepsini buldum. Şimdi şunları silelim soruyu tekrar. Ne diyor? A B C tam sayı olduğuna göre koçan şekil durumdayken en uçta e, ne diyor? Kırmızı kalp emojisi bulunması için koparması gereken etiket. Kırmızı kalp. Şuradan koparsam kaç etiket koparmam lazım? bir, iki, üç. Ya da buradan koparmak için kaç etiket koparmam lazım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani ne olması lazım bunun olması için? Tek sayıda koparmam lazım. Bunda bir sıkıntı var mı? Peki tek sayıda koparmam lazımsa hangisi tek sayıdır diye soruyor soru, soru bana. Şimdi A şıkkına bakalım. A artı B artı C. Dikkat et, bu tek artı tek artı tek. üç tane teki toplasam ne çıkar? Tek çıkar. Birinci öncül olur. İkinci öncül A çarpı B tek çarpı tek artı tek. Tekle teki çarparsam tek, tekle toplarsam çift oldu. Bu olmaz iki. Üçüncüsü ne diyor bu? Tek çarpı tek artı tek. E tek artı tek çifttir. Burası burada çift çıkar. Bu da olmaz. O zaman cevabımız ne çıkacak? Yalnız bir çıkar. A, A şıkkı çıkıyor. Evet, bunu da yaptık. Geçiyorum diğerine. Hı, yine uzun bir soru. Şekilde gösterilen eşit kollu terazinin e, kefelerindeki sarı, kırmızı ve mavi renkli cisimle kilogram cinsinden kütleleri sırasıyla S, K ve M ardışık sayma sayılarıdır. Tamam. Ardışık diyor ama bak dikkat et. Ardışık demek kaça kaça gidiyor? Birer birer gidiyor. Yani şu şuna x dersen şu x artı birdir. Şu da hocam x artı ikidir. Güzel. Olmak üzere terazinin denge kolu her bir kilogramlık kütle farkını gösteren bir birimlik uzunlukta ayrılmıştır. Kefelerin sivri ucunda denge kolu üzerindeki denk geldiği çizgi arasındaki uzaklık kefelerin kütle arasındaki farkını gösteriyor. Hmm. Buna göre şekildeki durumda terazinin sol kefesine kırmızı renkli cisimlerden bir tane daha eklenirse sivri uç arasındaki mesafe kaç birim olur? Şimdi şuraya bakacak olsam. Dikkat et, iki tane mavi artı bir tane sarı, iki tane kırmızıdan aradaki fark kaç? bir, iki, üç, dört birim fazlaymış. iki tane kırmızıdan dört birim daha büyüktür. Yani bu çünkü aşağıymış. Aşağı inen kısım daha ağır olması lazım. Şimdi mavi dediğin ifade x artı iki miydi? iki ile, iki ile çarpalım. X artı iki. Sarı dediğin ifade x miydi? Kırmızı dediğin ifade x artı birdi. Artı dört. Burası iki x artı dört artı x. Burası iki x artı iki artı dört. Şu iki x şu iki x götür. Şu dört şu dördü götürürse burada x eşittir iki çıkar. Ha, demek ki bu ne anlama geliyor? Ee, sarı x'ti. Yani iki. Sonra kırmızı K ile göstereyim. üç. Mavi de dört.
Çekirdek tarzı sol kefesine kırmızı ek cisimlerden bir tane daha eklenirse. Bak. Burası kaç? Dikkat et. Mavi. Mavi dört. Şu dört. Bu dört. Sarı iki. Burası normalde ondu. Burası üç, üç, altı idi. Ben buraya bir tane daha kırmızı koyarsam burası kaç oluyor? Artı üç daha mı ekleyeceğim? Kırmızı üç müydü? E, o zaman burası kaç oldu? on üç. İkisi arasındaki mesafe farkı kaç olur diyor. Arasındaki kilogram farkını soruyor. on üç eksi altı kaç olur? yedi olması gerekiyor. Dikkat et, şu üç nereden geldi? Kırmızı ekledik. Aman ha, dikkat et buna. Evet, bunu da hallettik bence. Geçiyorum diğer soruya. Geçtim. altı. X, Y, Z gerçel sayılar için aşağıdaki hangileri doğru olabilir? Şimdi X çarpı Y, Y çarpı Z. Şimdi dikkat et. X ile Y sıfırdan büyükmüş. Y ile Z sıfırdan küçükmüş. Bu şu anlama geliyor. Burada dikkat et. X ile Y aynı işaretli. Aynı işaretli bunlar. Niye? Ya ikisi eksidir ya ikisi artıdır. Y ile Z de nasıl işaretli? Eksi çıkması için bunlar da zıt işaretli olması lazım. Bunu yakalaman lazım. Biri aynı işaretli, biri zıt işaretli. Peki X ile Y zıt işaretli dediğime göre ne olabilir? Şimdi ben bunu yazayım. X, Y, Z. Mesela Z'ye eksi desem Y artıdır, X artıdır. Z'ye artı desem X eksidir, Y, şey, X ile Y eksidir. Şimdi Z en küçük, X ile Y eşit olabilir mi? Olabilir. Burada bir şey çıkarmasın. E, şimdi X Y'den büyük, Y de Z'den büyük olabilir mi? Olabilir. Şimdi dikkat et. Z ile Y ters işaretli ya. Aynı zamanda X ile aynı işaretli. Şimdi Z Y'den büyükse, hani Z o zaman artıysa, o zaman Z'nin X'ten de büyük olması lazım. Böyle bir şey olamaz. Yani çünkü Z'nin Y'den büyük olduğu kısım artı olması anlamına geliyor. O zaman buradan cevabımız ne çıkıyor? bir ve iki çıkması lazım. Evet. Bu yorumu da yaptık. Güzel. Geçiyorum. Şimdi bunu yazacak olsam bu şu anlama geliyor. A çarpı B karenin sıfırdan büyük olduğu anlamına geliyor. Şimdi bir de sıfır C eksi B olduğu anlamına geliyor. Şurada A çarpı C duruyor. Tamam. Şimdi şunu karşıya atarsam bu ne çıkar? B C'den küçük çıkar. Güzel. Şimdi bak. Dikkat et. Şu B kare diyorsun ya. B kare dediğin ifade her türlü pozitif bir sayıdır. Artı bir sayıdır. Artıyla neyi çarparsan eksi çıkar. Hocam A eksi olması lazım. Bravo. A'yı eksi buldun. Şimdi A eksiymiş. Eksi ile C'yi çarpışı ne çıkmış? Sıfırdan büyük çıkmış. O zaman C de mi eksidir? E C, dikkat B de C'den küçüktür. Dolayısıyla B de eksidir değil mi? Hepsinin işaretini buldum A, B, C'nin. O zaman ne olması lazım? Eksi, eksi, eksi olması lazım. Cevabımız E şıkkı çıkıyor. Bu soruyu da hallettik. Geçelim diğer soruya. Oo, uzun bir soru. Nerede sormuşlar? M S Ü iki bin on dokuz. Ne diyor?
Bir müzede sadece girişten yapıldığı ve başlangıçta şekil birdeki gibi duran turnike müzeye her bir kişi girdiğinde çeyrek tur dönmektedir. Bu müzeye önce A kişi, sonra her birinde B kişi bulunan C tane grup girdiğinde şekildeki turnike şekil ikideki gibi olmuş. Önce A kişi girmiş, sonra her birinde B kişi bulunan C kişi girmiş. O zaman B çarpı C girmişler. Şimdi turnike böyleyken böyle durmuş. Dikkat et. Ya bir kere dönmüştür, değil mi sarı buraya gelmesi için? Ya kaç kere dönmüştür? Bu buraya gelmesi için bir, iki, üç kere dönmüştür. Ya da bu böyle devam eder. O zaman bunun sonucu ne çıkması lazım? Tek sayı çıkması lazım. Çift sayı çıkamaz. Çift sayı çıksaydı şurası ne çıkamaz? Bak şurası dikkat et. Şu kısmın, şu çubuğu görüyor musun? Sarı çubuğun. Çift olsaydı buranın mavi olması lazımdı. Çift olsaydı burası mavi olurdu. Tamam mı? O zaman tek sayı çıkacakmış. Hangisi tek sayıdır? Şimdi A artı B çarpı C tek sayıdır. E zaten bu bulduğumuz şeydi. Diğerlerine bakacak olsam. Şimdi buraya dikkat edelim. Ee, şimdi burası nasıl olacak? Tek sayı çıkması için. Kesinlikle doğrudur diyor soruyor. A artı, şimdi öyle yazmayalım. Şu A, B, C diye yazalım bunları. A, B, C. Şimdi A tek sayıysa bunlardan biri çifttir. Bilmiyorum hangisi çift olduğunu. Ama A tek sayıysa şöyle dikkat et. İkisi çift olabilir. Burada yorum yapabilir miyiz? Yapamayız. Peki A, B, C. Bunu yapacak olsam. A çift sayıysa, çift sayıysa o zaman şurada dikkat et. Bu arada e, A tek sayıysa B çarpı C kesinlikle ne çıktı? Çift çıktı değil mi burada? Hmm. A şey. A çiftse ha, bu, şu, şuraya yazayım hatta. B çarpı C çift çıktı. Orası için değil. Şu şart için çift çıktı. Şurayı silelim. Hani A tek olduğunda burası çift olur. Peki A çiftse B çarpı C'nin tek olması lazım. Bunlar tek tek olması lazım. Şimdi A artı B artı C hakkında yorum yapamazsın. A tekse hani B, B ile C çift olacak ya, ikisi de çift olabilir. Biri çift, biri tek olabilir. Bu kesin yorum yapamazsın. Ama dikkat et. A tekse şu ikisi çarpımı çift oluyor. Ya da A çiftse zaten çift çıkıyor. Burası her türlü çift mi çıkar yine? O zaman buradan cevabımız D şıkkı olur. Evet. Bu testi bitirdik. Bir dahaki testte görüşmek üzere diliyorum. Kendine iyi bak.